Merhaba sevgili öğrenciler. Sizler için hazırlamış olduğumuz İmam Hatip Lisesi, İmam Hatip Ortaokulları 8. Arapça 1. dönem 2. yazılı sorularını sizin beğeninize sunuyoruz. İlk sorumuz boşluk doldurma. Evet, kırmızıyla göstermiş olduğunu yapmış. İstanbul, evet, İstanbul medinetün, cemiletün ve tarihiyetün. Ne demek? İstanbul güzel ve tarihi bir şehirdir. İkincisine bakalım. Tekavu Medinetü Ankara. Yer alır. Ne yer alır? Ankara. Medinet Ankara. Ankara şehri. Fi mıntıkatı Anadolu'nun neresinde? Anadolu'nun neresinde yer alır? Anadolu. Evet, Anadolu'nun yakınında tarihiye zat testegrigü ne desem sürmek anlamına geliyor. Yesar değil, vasat orta değil mi? Evet. Tekavu Medinetü Ankara fi mıntıkatı vasatı Anadolu. Anadolu'nun ortasında yer alır. Evet, bu gitti. Evet. Çarşı nerede olabilir? An var değil mi? Biliyoruz ki garibun minle baidun anla kullanılır. O zaman burada ne gelecek? Baidun gelecek değil mi? Baidun. Evet, bize derslerimizde ilk öğrettikleri şeylerden biriydi bu. Öyle hatırlıyorum. Evet. Baidun anla, garibun mimle kullanılır. Evet. El mevkif ale, evet, mevkif yani durak nerede olabilir? Yesar. Yesar neydi? Evet, burada en yakın yesar. O da solunda demek. El mevkif ala bizi sağda demek ki bu farklı. Evet. Buradaki şıklardan en uygunu yesar. Pardon. Şunu bir daha yazayım. Evet, şu y'nin çeltiği. 3 tane de S'ye koyalım. Evet, şurayı olmadı gene. Olsun. Yesar. El mevkifi ale yesarı tarik. Yolun solunda. Seçteri rıhle. Yani ne satın alacağım yolculuk için? Yesar gitti. Garip yakın demek. Tarihiye zatı gitmişti. Testevruk yol almak demek. Evet. Yola çıkan bir yol mu alır? Yok. Bilet alır değil mi seyahat için? Evet, onu yazalım. Tez kira, evet, ten. Tezkiraten. Evet. Seeşteri tezkiraten rıhle, seyahat için, yolculuk için bir bilet alacağım. Hel beytüke, evet ne demiştim? Ba'id anla, garip minle kullanılıyordu. Dolayısıyla bunun min olduğuna göre hel beytüke garibun Evet. Hel beytüke garibün. Şu y'nin noktasını belirlemiyorum ama şöyle bir kalınlaştırayım iki tane nokta. Evet. Hel beytüke garibün minel medrese. Evet. Senin evin o ne? Medrese yani okula yakın mı? Evet. Geldik sonuna. Zaten bir tane kaldı. Testegriku. Bu buraya testegriku. Şu T'nin iki noktası. Şu tes T bu da riku. Bu kafanın iki noktasını da koyalım. Biri kalın oldu. Şöyle diğerini de kalınlaştırmaya çalışayım. Evet. Testegriku rihleti hamse saat. Yani yolculuk 5 saat alır. Yani 5 saat sürer. Böylece hepsini tamamlamış olduk. Evet, aşağıdaki ikinci sorudayız. Aşağıda verilen kelimelerin müfret ve cemilerin eşleştirilmesi. Müfret tekil demek, cemi çoğul demek değil mi? Yine yapmış zaten kitabın, kütübün. Evet, kıssa. Kıssa hikaye demek ama bu tabi bir de hikaye var. İkisi de var. İkisi de hikaye demek ama biraz içeriklerinde farklılık olabiliyor. Biz sadece çoğulluklarla ilgilendiğimiz için, çoğullarıyla ilgilendiğimiz için ayrıntıya girmeyelim. Evet, kıssatünün çoğulu nedir? Kısasun. Hikayetünün çoğulu nedir? Hikayat. Rivayetün çoğulu nedir? Rivayat. Şairün şuara. Biliyorsunuz Şuara suresi var. Katibün kütabun. Evet. Unuttuğumuz var mı? Evet. Kitabın kütübünü zaten vermişti. Sıradaki soruya geçebiliriz. Evet. 3 numaralı sorudayız. Oldukça da kolay bir soruya benziyor. Şurayı biraz büyütsem yani biraz evvelki daha mı iyi? Evet. Okunabiliyorsa bize mahsur yok. Evet. Cibranu Halil Cibran huve şairun Lübnaniyun şehirun. Evet. Halil Cibran aslen Lübnanlı bir Arap ama Mehcer Edebiyatı diye bilinen edebiyatın Kuzey Amerika'daki, yani daha doğrusu ABD'deki en önemli temsilcisi. Bildiğim kadarıyla kendisi Hristiyan ama Arap edebiyatında tanınmış biri. Evet, Cibran, Halil Cibran ve şairun Lübnaniyün şehirin. Evet, Halil Cibran neydi? Lübnanlı meşhur bir şairdir. Bakalım hangisi? Evet, Cibran, Halil Cibran Lübnan'ın ünlü şairidir. Evet.
Bakın farklı kelimelerle tercüme edilebiliyor. Mesela biz meşhur dedik. Burada ünlü oldu. Değil mi? Evet, Emin Ma'luf. Evet, Emin Ma'luf da meşhur biri. O da yanılmıyorsam Lübnanlıydı ama evet Lübnanlıymış. Hüve Rivâiyyü Lübnaniyyü şehir. Evet, bu da gene Emin Ma'luf'un da kitapları var. Semerkant bulundu yanılmıyorsam. Alamut'ta mı bulundu? Neyse, tabi edebiyat yönünü şu anda konuşmanın yeri yok. Biz sadece tercümeyle ilgileniyoruz. Emin Ma'luf ve Rivaiyün romancısı. Neyin? Lübnanlı. Lübnanlı ünlü bir romancı. Evet, Emin Maluf Lübnan'ın ünlü romancısıdır. Evet, Nizar Gabbani. Evet, bu da şairin, Suriyyün şehirin. Evet, Nizar Gabbani de Suriyeli ünlü bir şair. Evet, Nizar Gabbani Suriye'nin ünlü şairidir. Mahmud Derviş, bu da Filistinli olsa gerek. Hüve şairun Filistiniyun şehirun. Evet, Mahmud Derviş Filistin'in ünlü şairidir. Evet. Mahmud Derviş'in de muazzam şiirleri var. Nizar Gabbani'nin de aynı şekilde. Nizar Gabbani'nin Kudüs şiiri miydi? Evet, Nizar Gabbani kendisi Suriyeli olmasına rağmen Kudüs için bir şiir yazmış. Gerçekten okumaya, anlamaya değer. Evet, 5 numaralı zaten bir tane kaldı. Öbür odur herhalde. Gene anlamına bakalım. Senu'iddü mecelletül edebiyye. Hazırlamak herhalde hatta buradaki değişik anlamlar var. Kullanılan cümleye göre anlamları değişebiliyor. Evet, fi nadi sekafeti vel fen. Evet, kültür, nadi kulüp demek zaten. Sekafeti kültür demek. Fen sanat diye tercüme ediyoruz. Hani bizde kullanılan fen kelimesiyle aynı kelime ama bizim yüklediğimiz anlamla Arapların kullandığı anlam birbirinden farklı. Evet, Kültür ve Edebiyat Kulübü'nde Edebiyat Dergisi hazırlayacağız. Burada 5 numara. Sıradaki soruya geçebiliriz. Evet, hüve yedrusu daiman. O daima okur, okuyor ya da. Bunun cevabı ne olur? Vermiş zaten. Lizalika, bunun için yencehu fi durusihi. Bu yüzden o dersinde başarılıdır. Şimdi buradakilerle eşleştireceğiz. Mesela hüve yakra'u daiman. O daima okuyor. Lenneha tusalli salatel fecr. Çünkü o sabah namazını kılar mı? Olamaz. Niye? Mesrahiyeti. Çünkü o kütüphanede. Evet. Lennel kezbi haram. Çünkü yalan haramdır fil İslam'da. Ezuruhu ziyaret edeceğim adeten. İzen daima huve yuhibbul kıra. Ha, o zaman o okumayı seviyor. O zaman buradan huve yakra daimen dediği zaman cevabımız ne olması lazım? İzen o zaman huve yuhibbul kıra. O okumayı seviyordur. Evet, 2'ye de hallettik. 3'e geldik. Hiye testeykizu külliye mübekkiren. O yani hiye müennes gördük değil mi? Testeykizu uyanıyor. Külliye her gün erken uyanıyor. Bir kişi her gün uyanıyorsa lennaha çünkü o tusalli salatel fecr. O çünkü sabah namazını ne yapıyordur? Kılıyordur diyelim. Kılıyor. Evet, 4'e geçtik. Essebu ila mesrah ehyanen.
Esbu ilel mesrahiye. Bazen tiyatroya giderim. Evet, burada mesrahiye geçen bu. Hocam burada mesrah geçmiş. Burada ise mesrahiye olmuş. Yani tamamen bu Arapçadaki gramer özelliklerinden kaynaklı bir durum. Ayrıntıya girmediğimiz için açıklayamıyoruz. Essebu açıklamıyoruz. Essebu ilel masrah. Evet, tiyatroya giderim bazen. Leenne çünkü el mesrahiye tiyatro. Bak buradaki binadan bahsediyor. Buradaki oyundan bahsediyor. Çünkü tiyatro oyunu nedir? Hoştur, güzeldir diyelim. Yani Türkçe daha güzel bir Türkçeyle ne kullanılır bilmiyorum ama bizim için asıl olan eşleştirmek olduğu için direkt eşleştiriyoruz. La ekzibü ebeden, çünkü değişik kelimelerle de tercüme edilebiliyor. Yani bir dil bir dile %100 aynı kelimelerle tercüme edilmez. İki tercüman aynı cümleyle aynı anlar ama aynı farklı kelimelerle veya hatta bazen farklı cümleyle bile ifade edebilirler. La ekzübü ebeden, asla yalan söylemem. Evet, niye? Lennel kezbi haramun fil İslam. Çünkü İslam dininde lennel kezb bu haramun fil İslam. İslam'da haramdır. Beytü ceddi, dedemin evi, fil kariye, köyde. Evet, o zaman tek kaldı bu zat. Ezuruhu. Evet, ne yaparmış? Ezuru adeten. Onu ziyaret ederim. Çoğunlukla. Alışkanlık olarak duruma göre anlamı değişiyor adeten. Evet, sıradaki soruya geçebiliriz. Gençler şurayı bir şeyle yazmışım. Latin harfleri yazmışım ama diğerleri öyle olduğu için şuraya 2'yi düzelttim. Bilginiz olsun. Evet, saatlerle ilgili bir soru gelmiş. Bizden saatleri çizmemiz istenmiş. Keşke yazmamız istenseydi diyeceksiniz ama bazılarını çizmek gayet güzel oluyor. Biz de sadece göstermeye çalışacağız. Evet, ilkini göstermiş saati. Es-saatü saniye. Saat 2. Es-saatü rabiatü ve rubu. Es-saatü rabiatü. Saat neymiş? Rabia. Dördüncü. Dört. Ve rubu. Rubu neydi? Dörtte bir miydi? O zaman dört çeyrek mi? Evet. Es-saatü rabiatü ve rubu. Dördü çeyrek geçiyor olacak. Bunu nasıl çizebiliriz? Şurayı biraz şöyle gösterirsek, çeyreği de şöyle gösterirsek büyük. Herhalde hocamız kabul eder. Tabii şu akrebin biraz dörtten ayrılması lazım. O kadar da ayrıntıya girmeyelim. Es-saatü rabiatü ve rubu. Evet. Es-saatül aşireti ve sülüs. Es-saatül aşire. Aşire de 10. Ve sülüs. Sülüs ne? 3'te 1. Yani bizdeki karşılığı 20 dakika değil mi? Evet. 10, 20. Evet. Onu biraz geçecek ama şunu şöyle küçülce göstereyim. 10, 20'de tam şurası büyükçe olur. Siz daha güzel çizeceğinize eminim. Değil mi? Evet. Sıradakine geçelim.
Es-saatü sadisete ve nısf. Es-saatü sadise. Sadise neydi? Evet. Evet 6 idi değil mi? 6 es-saatü sadisete ve nısf. 6,5. Allah Allah. 6 şurası. Buçuk da yine aynı yere gelecek. Şu biraz şöyle gitsin hadi. Ortaya gelsin. Şunu da büyük olarak pek hoş olmadı ama bir daha çizmeye çalışayım. Evet. Herhalde bunu beceremeyeceğim. 6,5'u. Evet. Şöyle küçük bir şey. Şöyle de 6'ya doğru büyük bir şey. Hocamız kabul etsin artık. Esadu hamis illa rubu. Rubu neydi? Çeyrek değil mi? Esası hamisi de. Evet. 5'e. Esadu hamisi 5'e. Hamise 5 değil miydi? 5'e ne varmış? Çeyrek var. 5'e çeyrek var. Yani tam 5'in üzerinde değil. Pardon, şunu biraz akrepi küçük yazacağız. Evet, 5'e yaklaşmış. Ama bu nerede? Rubu dediğine göre çeyreğin üzerinde değil mi? Evet. Evet. Şunu bir daha çizmeye çalışacağım. Resim kabiliyeti biraz zayıf. Evet, 5'e çeyrek var. Evet. Es-saatül hamise. 5'e 5 illa ancak rubu çeyrek var. Es-saatü tasiye. Tasiye 9. İlla sülüsen. He, rubugan sülüsen. İlla sülüsen. Tasiye ne? 9. 9'a ne varmış 9'a? Yani 9'a gelmek üzereymiş. Nasıl geliyormuş? İlla sülüsen. 3'te 1 varmış. 3'te 1 20 dakika demek değil mi? Evet, o da şurası. 9'a 20 var. Sıradaki soruya geçebiliriz. Evet, son sorumuz. Aşağıdaki boşlukları örneklerden faydalanarak doldurunuz demiş. Örnek ama bazılarında tabii örneğini vermemiş. Benim ismim. Nasıl gösteririz? İsmi. Evet, benim ismim. Senin okulun ama müzekker. Bak şöyle şunların hareketlerini vereyim. İsmi. Müzekker senin okulun. Okul neydi? Medrese. Tikke. Değil mi? Med, R, S, T. Evet. Med, R, S, T. Evet, senin olduğuna göre, müzekker olduğuna göre K ile bitecek. Müennes deseydi medrese tü ki olurdu. Onun kalemi ama müennes, evet. Kalemuha. Şunu bir daha yazayım. Kaf güzel çıkmamış. Kalemuha. Evet, kalemuha. Harekeler size ait gençler. Evet, şunlar verilmiş saati. Yakra'u, o okuyor. Evet, ne yazacağız? Siz ikiniz okuyoruz yazacağız. Nasıl yazarız siz ikiniz? Yakra. Evet. Ani. Evet, siz ikiniz okuyorsunuz diyeceğiz. Tek.
Raani. Evet, şunu unutmayalım. Yekraani. Onlar okuyorlar. Yekraune. Yekraune. Evet, biz başladık. Bakın bunlar muzari. Biz başladık. Bede'na. Sizler başladınız. Bede'tüm mü olur? Ama müzekker geldi. Bede'tün olur değil mi? Evet. Bede'tünne. Evet. Yef'alu yapıyor. Ben yapıyorum ne olur? Ef'alu. Sen yapıyorsun ne olur? Müennes müzekker bahsetmiş mi? Yok. Tef'alu. Evet. O gitti. Müzekker o gitti. Müennes zehebet olmaz mı?